Çok sağ Allah razı olsun. Çok sağ ol Allah razı olsun. Çok Ben hiç umudum yoktu ama valla eksik olmam sağ ol, <laughs> neyse, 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 neyse. Saat 10 sularıydı. Mustafa Eren Parkı'na deniz çalışması yapmak için gitti. O esnada bankın oturma bankı orada. Ee, Bizden gördük. Önce çöp zannettim. Bize verildiğinde içinde hamarla para olduğunu gördüm. Bizden aldım. Müdürüme bilgi verdim. Müdürüm de gerekli yasal mercileri yapması için emniyete götürmemizi söyledi. Getirip teslim ettim. Ama yazık günahtır dedim. İnsanlık ölmedi. Para ihtiyacı vardı. Belki bir kirasıdır. Belki bir çocuğunun parasıdır diye düşünerek sahibini bulup teslim etmeyi gönülden istiyordum. Tamam, abi, bulup teslim ettiğim için de çok mutluyum. Abi ben e, gündüz tam dükkana giderken fark ettim. Ceplerime baktığımda dükkanın kirası, arabayı bize yaptıracağım onlar falan vardı abi. İşte ben e, her şeyi iptal ettim gelmez diye ama sağ olsun abim yani böyle insanlar da varmış Allah razı olsun. Bize ulaştırdı. Yani ne desem abi boş yani. Çok mutluyum yani sağ olsun. Eksik olmasın. Her şeyi iptal ettim. Sonra abim çıktı, çıka geldi sağ olsun yetişti bize yani. Yani borç aldım zaten kirayı verdim. Bu olmasa şimdi borcumu gideceğim vereceğim.